Evet, merhabalar gençler. Ben Fatih Hoca. Bugün sizlere kombinasyon konusunu anlatmaya çalışacağım. R ve N doğal sayı ve R küçük eşit N olmak üzere demiş. N elemanlı bir A kümesinin R elemanlı alt kümelerinin her birine A kümesinin R'li kombinasyonları denir. Çocuklar kombinasyon alt küme, seçme kelimeleri, seçme, alt küme ve seçme kelimeleri anahtar kelimelerimiz diyebiliriz. N elemanlı bir kümenin R'li kombinasyonlarının sayısı. Çocuklar bakın N'nin R'li kombinasyonu C parantez içerisinde N virgül R şeklinde gösteriliyor. Ya da şöyle alt alta yazarak da gösterebiliriz çocuklar kombinasyonu. Peki neye eşitmiş? N faktöriyel bölü N eksi R faktöriyel çarpı R faktöriyel formülüyle buluyormuşuz. Mesela hemen bir tane gösterelim. Şurada diyelim ki C 4'ün ikili kombinasyonunu bulmak istiyoruz. Formülle şöyle yaparız çocuklar. Biz daha pratik bir şey göstereceğim ama yine formülde görmüş olalım. 4 faktöriyel bölü 4 eksi 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Şimdi 4 faktöriyel neye eşitti? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1. Bu da 2 faktöriyel de 2'dir. 2 faktöriyel de 2'dir. 2 kere 2 gitti. 3 kere 2 ne oldu? 6. Evet. 4'ün ikili kombinasyonu formülle böyle. Peki daha pratik nasıl göstereceğiz? Çocuklar bakın 4'ten 2'ye doğru, geriye doğru 2 tane gel diyeceğiz. 4'ün ikilisini şöyle yapacağız. 4'ten geriye doğru 2 tane gel. 4 çarpı 3 bölü 2 faktöriyel, yani 2'den 1'e kadar olan sayıların çarpımı. 2 çarpı 1. O da eşittir 12 bölü 2'den 6. Evet. Hemen örneğimize bakalım. 6'nın ikili kombinasyonu demiş. 6 formülle değil, pratik yöntemle yapalım. 6'dan geriye doğru 2 tane gel. 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1. 6 kere 5 30. 30 bölü 2. Cevap 15. Peki arkadaşlar N'nin birli kombinasyonu neye eşittir? Ne demek bu yani? Mesela 7'nin birli kombinasyonu. Dedim ki böyle alt alta yazarak da gösterebiliriz kombinasyonu. 7'ye eşittir. 6'nın birli kombinasyonu 6'ya eşittir. Yine N'nin sıfırlı kombinasyonu da ve N'nin N'li kombinasyonu da 1'e eşittir çocuklar. Mesela diyelim ki C 5'in sıfırlı kombinasyonu dedi. 1'i yapıştıracağız. Veya C 4'ün dörtlü kombinasyonu dedi. 1'i yapıştıracağız çocuklar. Çocuklar bakın kombinasyonla permütasyon konusu karıştırılabiliyor. Permütasyon sıralama, kombinasyon ise seçme, alt küme sorularının karşılığı. Şimdi şöyle bir örnekle açıklamaya çalışayım. Mesela bir A kümemiz olsun. Bu A kümesi 1, 2 ve 3'ten oluşsun. Şimdi bu A kümesinin ikili kombinasyonları dediği zaman ikili kombinasyonları, bir de ikili permütasyonları desin. Aradaki farkı anlamaya çalışalım. İkili permütasyonları. Şimdi ikili kombinasyonu demek yani bu kümeden iki eleman seçeceğiz. 1 ve 2 mesela. 1 ve 2. Başka 1 ve 3 seçebiliriz.
Başka 2 ve 3 seçebiliriz. Başka bir seçme şansımız var mı? Buradan ikili seçme şansımız yok. O zaman bakın bu kümenin ikili kombinasyonun sayısı 3'tür arkadaşlar. 1, 2, 3. Peki permütasyonlara gelelim. İkili permütasyonları deseydi çocuklar. Şimdi 1 ve 2. Bakın. Permütasyon sıralama olduğu için çocuklar yani bunların yer değiştirmesi ehemmiyet kazanıyor. Önemli. 2'ye 1. Bu farklı bir durum oluyor. O zaman 1'e 3. 3'e 1 daha farklı bir durum. 2'ye 3 ve 3'e 2. Bakın 3 elemanlı bir kümenin ikili kombinasyonun sayısı 3. İkili permütasyonun sayısı 6. Permütasyon sıralama önemli. Yani 1'i önce yazmamız, 2, sonra 2 yazmamızla 2'yi önce yazıp sonra 1 yazmamız farklı bir durum. Halbuki kombinasyonda öyle bir şey söz konusu değil. Örneğimize bakalım. 7'nin üçlü kombinasyonu artı 7'nin birli kombinasyonu bölü 3'ün ikili kombinasyonunu sormuş. Şimdi 7'nin üçlü kombinasyonu demek çocuklar 7'den geriye doğru 3 tane gel. 7 çarpı 6 çarpı 5 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Evet. 7'den geriye doğru 3 tane geldik. Bölü 3 faktöriyel. 3'ten 1'e kadar olan sayılar. 3 kere 2 6. 6 ile gider. 35. 7'nin üçlüsünü bulduk. Neymiş? 35. Peki artı 7'nin birlisi 7 idi zaten. 3'ün ikilisi de 3 çarpı 2 bölü 2 çarpı 1. Bu ne? C 3'ün ikilisi çocuklar. Burada da şunlar gider. Cevap 3. Burası da 3'müş. O zaman cevabımız 35 artı 7 42. 42 bölü 3 14 olur. Ahmet anladın değil mi oğlum? Peki. Diğer örneğimize bakalım çocuklar. Not demiş. N'in R'lisi N'in K'lısına eşitse. Tabi burada şunu yanlış yapmış çocuklar. Şurası yok. Şunlar yok. Evet, bunu da hemen üzerine vurgulamış olalım çocuklar. Bazen karıştırıyorsunuz. Böyle arada kesir ifadesi varmış gibi zannediyorsunuz. Öyle değil. N'nin R'lisi yani şöyle. N'nin R'lisi eşittir N'nin K'lısı. Evet. İse R eşittir K'dır. Yani N'nin R'li kombinasyonu N'nin K'lı kombinasyonu eşitse altlar da eşittir. Üstler eşitse altlar da eşittir. Veya şu altların toplamı çocuklar üstü verir. Evet, R artı K eşittir ne? Mesela şöyle söyleyeyim. Bununla ilgili bu altların toplamının üstü vermesiyle ilgili. 5'in ikili kombinasyonuyla çocuklar 5'in ikili neyi toplarsak 5 eder? 3. Ha, Zeynep o zaman 5'in ikili kombinasyonu kızım 5'in üçlü kombinasyonuna eşittir. Bir tane de örnek verelim. Mesela 16'nın 14'lü kombinasyonu 16'nın ikili kombinasyonuna eşittir. Mehmet, tamam. Dolayısıyla oğlum bak bize 16'nın 14'lü kombinasyonu verirse hani 16'dan geriye doğru 14 tane gelmek yerine bu diyeceğiz ki hemen 16'nın 14'lü kombinasyonu 16'nın ikili kombinasyonu eşittir. O da işte 16 çarpı 15 bölü 2 çarpı 1 diyeceğiz. Örneğimize bakalım. 12'nin K artı 4'lü kombinasyonu 12'nin 2K eksi 1'li kombinasyonu eşitse K nedir demiş. Şimdi burada çocuklar ya altlar da eşittir çünkü üstler eşit. Yani K artı 4 eşittir 2k eksi 1'dir. Veya altların toplamı üstü verir çocuklar. Yani k artı 4 ile 2k eksi 1'in toplamı 12 ediyordur. Peki buradan şimdi iki denklemi de çözelim. Şu k'yı bu tarafa atalım. K eşittir. Eksi 1 de bu tarafa atalım. K eşittir 5. K 5 olabilir. Şurada 3K 4 eksi 1 3'tür. 3'ü de bir tarafa atarsak çocuklar 9 olur. 3K eşit 9 ise K eşittir 3 olur. Evet, demek ki K 5 veya 3 olabilirmiş. Geçelim diğer sorumuza çocuklar. Diyor ki n'in birli kombinasyonu artı n'in ikili kombinasyonu 21 ise n kaçtır? N'in birli kombinasyonu n'di zaten çocuklar. N'in ikili kombinasyonu Ayşe neydi kızım? N'den geriye 2 tane gelecektik. N çarpı n eksi 1 bölü 2'den 1'e kadar olan sayıların çarpımı. 2 çarpı 1. Bu da eşitmiş 21'e. Şurada hemen payda eşitleyelim. Şunu da 2 ile, şurası 2'dir zaten. Ne olur? 2n artı şurası da n kare eksi n bölü 2 eşittir 21 olur. 2'yi karşıya atarsak çocuklar n kare 2n eksi n n'dir. Eşittir 42'dir. Burada ne olur şimdi çocuklar? N kare bir sayı düşüneceğiz. Karesiyle kendisini toplamamız zaman 42 yapacak. Değer vererek düşünelim. Denkleme de çevirebiliriz ama gerek yok. 5 versek 5'in karesi 25, 5 daha 30. 6 versek 6'nın karesi 36, 6 daha 42. Demek ki n eşittir 6'dır. Çocuklar bakın 10 kişilik 10B sınıfından 2 kişilik bir bilgi yarışması ekibi seçilecektir. Bu ekip kaç farklı şekilde seçilebilir? Ne yapacağız? 10'un ikili kombinasyonu. 10'un ikilisi. Hemen yapalım. 10'dan geriye doğru Ahmet kaç tane geleceğiz oğlum? 2 tane. 10 çarpı 1 eksilterek devam ediyoruz. 10 çarpı 9 bölü 2 çarpı 1. 90 bölü 2 cevap 45. 6. örneğimize bakalım. İki elemanlı kombinasyonlarının sayısı 28 olan bir kümenin eleman sayısı kaçtır diyor. Bu kez çocuklar yani eleman sayısı, yani kümenin eleman sayısı belli değil. İki elemanlı alt kümelerinin sayısı, kombinasyon sayısı 28'miş. O zaman bu şu demek, yani N'nin ikili kombinasyonu 28'e eşittir. N'nin ikili kombinasyonu nasıl yapıyorduk? N çarpı N eksi 1 bölü 2 çarpı 1. Bu da eşitmiş 28. Şu iki çocuklar karşıya çarpım olarak geçer. N çarpı N eksi 1 eşittir 56. Peki bir sayıyla bir eksinin çarpımı ne olacak? 56 olacak. N buradan ne olur? 8 olur değil mi? 8 çarpı 7 56'dır. Peki. 7. örneğimize bakalım. 6 elemanlı bir kümenin 3 elemanlı alt kümelerinin sayısı kaçtır? Çocuklar kombinasyon zaten alt küme soru şeyidir. Kavramıdır. 6 elemanlı kümenin 3 elemanlı alt kümelerinin sayısı 6'nın üçlüsüdür. Bunu da yapalım isterseniz. 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Şu 6 eder gider. Cevabımız 20. Evet.
Ahmet anlıyorsun değil mi oğlum? Evet. Peki. Oğuzhan iyi dinle gülüm benim. En az 3 elemanlı alt kümelerinin sayısı kaçtır demiş. 6 elemanlı bir kümenin en az 3 elemanlı alt kümelerinin sayısı. Neyi bulacağız o zaman çocuklar? 6'nın üçlüsü. En az 3 elemanlıysa artı 6'nın dörtlüsü de olabilir. 6'nın beşlisi de olabilir. Ve 6'nın altılısı da olabilir çocuklar. Bu işlemin sonucu yapıp bulun çocuklar cevabını. En çok 3 elemanlı alt kümelerin sayısı kaçtır? En çok 3 ise çocuklar 3 elemanlı olabilir. 6'nın üçlüsü, 2 elemanlı olabilir. 6'nın ikilisi, 6'nın birlisi, 6'nın sıfırlısını unutmayın çocuklar. Bir de 6'nın sıfırlısı. Yine bu işlemi yaparak çocuklar sonuca ulaşabiliriz bu soruda. Peki 8. sorumuza bakalım. 4 erkek ve 6 kız arasından 3 kişilik bir ekip oluşturulacaktır. Kaç değişik ekip oluşturulabilir? Herhangi bir şart koşmamış çocuklar. Toplam 4, 6 daha 10 kişi var. 10 kişiden 3 kişi onun üçlü kombinasyonu şeklinde seçilebilir. 10 çarpı 9 çarpı 8. 10'dan geriye doğru 3 tane geldim. Bölü 3 çarpı 2 çarpı 1. Şunlar sadeleşir. 3. Sadeleştir 4. 3 kere 4. 12 çarpı 10. 120. Peki demiş ki 2 erkek ve bir kızdan oluşan kaç farklı ekip oluşturabilir? Şimdi çocuklar bakın burada erkekleri erkekler arasından seçebiliriz. Yani 4'ün ikilisi çarpı kızları da kızlar arasından seçebiliriz. 6'nın birlisi. Bu da ne olur? 4'ün ikilisi 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı 1'den 12 bölü 2'den 6. 6'nın birlisi de 6. Cevabımız 36. Peki en az bir kız bulunmak şartıyla demiş. Yani bir kız olabilir, iki kız olabilir veya üç kız da olabilir demek istiyor. Şimdi en az bir kız olarak düşünelim. 6'nın birlisi. Bir kızı 6 kişi arasından, 6 kız arasından 6'nın birlisi şekilde seçebiliriz. Çarpı o zaman geriye kalan 2 kişiyi 4 erkek arasından seçebiliriz çocuklar. Veya en az bir kız demiş, 2 kız olabilir. 6'nın ikilisi, 4'ün birlisi veya 6'nın üçlüsü, 4'ün artık 4'ten bir şey seçmeyeceğiz. Yani 4'ün sıfırlısı. Çocuklar bu işlemin sonucu cevabımızı verir. 9. soruya bakalım çocuklar. 10 soruluk seçmeli bir sınavda ilk bir öğrenciden 8 soruyu seçip cevaplaması isteniyor. İlk 5 sorudan en az 4'ünü cevaplamak zorunda olan. Şimdi ilk 5 sorudan 4'ünü alayım. Çarpı geriye kalan kaç soruda? 10 soru muydu? 5 soru kaldı. 5 sorudan da 4'ünü alırsam toplam 8 soru seçmiş olurum. En az 4'ünü cevaplamak zorunda demiş. Dolayısıyla şöyle bak şöyle yapabiliriz. İlk 5 sorudan 5'i seçebiliriz. Geriye kalan 5 sorudan da çocuklar 3'ünü seçebiliriz. Evet böyle. Toplam 10 sorudan 8 soru seçtik. 10 sorudan 8 soru seçtik. Bu sorunun cevabı çocuklar. Bu işlemleri siz yaparsınız artık. Peki 10. örneğimize bakalım. A kümesi B, C, D, E, F, G kümesinin 3 elemanlı alt kümelerinin kaç tanesinde demiş? B harfi bulunmaz. Şimdi çocuklar bakın B harfi bulunmaz diyorsa B'yi atarım. 1, 2, 3, 4, 5. 5'in üçlüsünü alırım. 5'in üçlüsü de 5'in ikilisine eşittir. O da 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1'den 20 bölü 2'den 10. Evet demek ki kümesinin 3 eleman alt kümelerinin 10 tanesinde B harfi bulunmazmış. B harfi bulunur diyor çocuklar bu sefer de bakın. O zaman da şöyle yapacağız. Bakın B'yi ben bir kenara alayım, tamam mı? B'yi kenara aldım. Geriye kalan 1, 2, 3, 4, 5 elemanlı kümenin ikili alt kümelerini bulayım. Yani ikili kaç tane oluşturabilirsek. Sonra her bir kümeye B harfini ekleyeyim. Dolayısıyla 5'in ikilisidir bu. 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1. Bu da 20 bölü 2'den yine 10'dur. Evet. Çocuklar bakın burada şöyle de yapabilirsiniz. Tüm ihtimallerden yani 6'nın üçlüsünden B harfi bulunur demiş ya. B harfinin bulunmayacağı neydi? 5'in üçlüsü mü? 5'in üçlüsünü çıkartırsanız B harfinin kaç tanesinde bulunduğunu bulabilirsiniz. B ve C harfi bulunur diyor. Çocuklar bu sefer bakın B ve C'yi kenara alayım. B ve C'yi kenara aldım. Geriye kaç tane eleman kaldı? 4 tane. 4 taneden toplam 3 eleman seçeceğiz ya. Mutlaka B ve C bulunacak. O zaman B ve C çıkarsak 3 elemandan bir eleman seçmemiz lazım. 4'ün birlisi. Yani bu kadar eleman seçeriz. Sonra her birine B ve C'yi ekleriz. Bu alt kümelerin çocuklar. Bunun da cevabı 4'tür. Evet. Gelelim artık şekilli sorulara çocuklar. Aynı düzlemde birbirine paralel olmayan 10 doğru vardır. Bu doğrular en çok kaç noktada kesişirler? Çocuklar bir defa iki doğru bir noktada kesişir. Doğru mu? O zaman çocuklar yani 10 doğrudan ikili kaç tane grup elde edebiliriz? 10'un ikilisi cevabımız. Bu da 10 çarpı 9 bölü 2 çarpı 1'den 45. Peki bu doğruların 6'sı belli bir noktadan geçiyorsa en çok kaç farklı nokta kesişir? Şimdi 10 tane paralel olmayan doğrumuz var. Bunlardan 6'sı belli bir noktadan geçiyor. Çocuklar şimdi normalde 10 doğruyla 10'un ikilisi kadar kesişme noktası oluşur. Ama bunlardan 6 tanesi bir noktadan geçiyormuş. O zaman 6'nın ikilisini ne yapacağım? Çıkaracağım. Yerine 1 ekleyeceğim. Çünkü 6'nın ikilisi kadar kesişme noktası oluşturmuyor. Bunlar yerine sadece bir nokta, bir tane kesişme noktası oluşturuyor çocuklar. Dolayısıyla 10'un ikilisi eksi 6'nın ikilisi artı 1. 10'un ikilisini bulmuştuk diye biraz önce 45'ti. 6'nın ikilisi de 6 çarpı 5, 2 çarpı 1, 30 bölü 2'den 15'tir. Artı 1'dir. 45'ten 15 çıkar. 31 ekle. 31. Evet.
Aynı düzlemde 4'ü paralel, 5 tanesi bir A noktasından geçen 12 doğru en çok kaç noktada kesişir demiş çocuklar. Şimdi bakın toplam 12 doğrumuz var. Normalde 12 doğru 12'nin ikisi. 12'nin ikili kombinasyonu sayısı kadar çocuklar kesişme noktası oluşturur. Ama bunlardan 4 tanesi paralelse paralel doğrular kesişir mi çocuklar? Paralel doğrular kesişmez değil mi? O zaman 4'ün ikilisini ne yapacağım? Çıkartacağım çocuklar bundan. Peki 5 tanesi de bir A noktasından geçiyormuş. O zaman bakın 5'in ikilisini de çıkartacağım. Ama 5'in ikilisi yerine bir A noktasından geçtiği için 1 ekleyeceğim çocuklar. Evet, bu işlemin sonucu bize kaç noktada kesiştiğini gösterir çocuklar. Evet, buna bakalım. Bir çember üzerinde 5 nokta vardır. Köşeleri bu noktalar üzerinde olan kaç üçgen çizilebilir? Şöyle bir çemberimiz varmış çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, yani şöyle kaç tane üçgen çizebiliriz? Çocuklar ne yapacağız hemen? 5'in üçlü kombinasyonu. 5'in üçlüsü de 5'in ikilisine eşitti. Onun da 10 olduğunu biraz önce bulmuştuk çocuklar. Peki köşeleri bu noktalar üzerinde olan kaç çokgen çizilebilir çocuklar? Şimdi çokgenler biliyorsun en az 3 kenar olabilir. Üçgenlerle başlar. 5'in üçlüsü bu kadar üçgen çizebiliriz çocuklar. Kaç tane dörtgen çizebiliriz? 5'in dörtlüsü. Kaç tane beşgen? 5'in beşlisi. Herhalde 5'in altılısı olmayacağını anlıyorsunuz çocuklar. Bu sorunun cevabı da budur. 5'in üçlüsü 10'du. 5'in dörtlüsü bakın 5'in birlisine eşit. O da 5'tir. 5'in beşlisi 1'dir. Tam 16 tane çokgen çizilebilirmiş çocuklar. Peki şekilde birbirine paralel çizilmiş yatay ve düşey doğrular verilmiştir. Buna göre şekilde kaç tane paralel kenar vardır? Şimdi çocuklar bakın bir paralel kenar çizebilmemiz için bir paralel kenar çizelim. 2 tane dikey, 2 tane de yatay doğruya ihtiyacımız var. O zaman bak dikey kaç tane doğrumuz var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneden ikilisini alacağız. Çarpı yatay kaç tane? 1, 2, 3, 4. 4'ün ikilisini alacağız. Bu da 5'in ikilisi 10'du. 4'ün ikilisi 4 kere 3 12 bölü 2'den 6. Toplam 60 tane burada bu şeklimizde şurada paralel kenar varmış. Evet. Çocuklar bir de şöyle sorular oluyor. Mesela diyor ki birbirine paralel yatay ve düşey doğru verilmiştir. Buna göre şekilde taralı bölge. Mesela bir yere tarayalım şöyle. Soruyu daha iyi anlayalım. Şöyle olsun mesela. Tamam, şurası taralı olsun. Evet. Şekildeki taralı bölgeyi kapsayan kaç farklı paralel kenar vardır? Şimdi bakın çocuklar bu paralel kenar şurayı kapsaması lazım. O zaman bakın şuranın yani paralel kenarın hani iki tane dikey var ya, bunlardan bir tanesini şuradan alabiliriz. Ya şu ya şu. Yani 2'nin birlisi çarpı bu kenarında 1, 2, 3'ten alabiliriz. 3'ün birlisi. Çünkü birini bu taraftan alıyoruz, birini bu taraftan alacağız ki şura içinde kalsın. Peki çarpı bir de çocuklar şöyle yatay doğrular olması lazım değil mi paralel kenarda? Onu da çocuklar bakın bu bölgenin içinde olması için 1, 2, 2'nin birlisi yine Bir de üst taraftan almayız diğer üst kenarı. 1, 2'nin birlisi. Evet, bunun cevabı. 2'nin birlisi 2, 3'ün birlisi 3, 2, 2'nin birlisi 2, 2 kere 3 6, 6 kere 2 12, 12 kere 2. Tam 24 tane bu bölgeyi kapsayan çocuklar farklı paralel kenar çizilebilirmiş. Varmış burada daha doğrusu. Peki 16. sorumuza bakalım. Diyor ki şekilde kaç tane dikdörtgen vardır? Aslında çocuklar bu da paralel kenar sorularının aynısı. Şimdi bakacağız kaç tane dikine çizgimiz var? 1 değil mi? 2, 3, 4, 5, 6. O zaman 6'nın ikilisi çarpı. Çünkü dikdörtgen de netice itibariyle çocuklar 2 tane dik, 2 tane de yatay doğrudan oluşuyor. O zaman 6'nın ikilisi. Yataylara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5'in ikilisi. Yani paralel kenar sorularıyla aynı çocuklar. 6'nın ikilisi 6 çarpı 5 30 bölü 2'den 15. 5'in ikilisi 10'dur. Tam 150 tane dikdörtgen çizebilirmişiz. Şimdi gelelim B şıkkına. Şekilde kaç kare vardır demiş çocuklar. Şimdi kareleri şöyle yapacağız. Bakın burada 1'e birlik karelerini sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 5 çarpı 4. 1'e birlik çocuklar tam 20 tane kare var, tamam. Peki. Çocuklar bakın diğerlerini bulmak için şunları bir azaltıp 4 çarpı 3 ikisini de bir azalttım. 12 tane 2'ye 2'lik kare var. Yani şu. Mesela şöyle diyeyim, bir tane örnek vereyim. Bakın 1, 2, 3, 4. 4. Aşağı doğru bakalım. 1, 2, bir de 3. Bakın bu tarafa 4, bu tarafa 3 ise 4 kere 3, 12 tane 2'ye 2'lik karemiz vardır. 3'e 3'lük çocuklar. Bakın pratik olarak şunları bir azaltıp bulacağız. Bir azaltayım 3, bir azaltayım 2. 6 tane, bir azaltayım, bir azaltayım. 2 tane 4'e 4'lük. Başka zaten 0 olduğu için olmaz. Bunları toplayacağız çocuklar. 20, 32, 38, 40. Burada ne diyebilirdi bize? Kaç tane kare olmayan dikdörtgen var diyebilirdi. Yine bunu bulurduk. 150'den çıkartıp onda sonucuna ulaşmış olurduk çocuklar. Anladık değil mi? Ahmet, Oğuzhan oğlum dinliyorsunuz değil mi? Uyumuyorsunuz. Peki. Aşağıdaki şekilde kaç üçgen vardır? Çocuklar bakın burada köşe belli. O zaman bir köşe belli zaten. Diğer iki kenarı şu noktalardan birinden seçmek zorundayım bu şekillerde. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 5'in ikilisi. Diğer köşeyi mecburen bu 1'in birlisini seçmem lazım. Yani bunu yazmaya da gerek yok ama yine göstermiş olalım. Dolayısıyla tam 10 tane üçgen vardır çocuklar. Bakın burada çocuklar şöyle de sorabilirdi soruyu. Mesela bir tane de şuradan çizebilirdi, tamam mı? Diyebilir ki burada kaç tane üçgen var? Şimdi şurada aynı mantıkla baktığımız zaman bir 10 tane daha var. O zaman 2 çarpı 10 20 derdik cevabı. Bir tane daha alsa 3 çarpı 10 30 derdik.
Evet, şekilli sorulara devam edelim çocuklar. Şekildeki doğrular üzerinde bulunan 9 noktadan 3'ünü köşe kabul eden kaç üçgen çizilebilir? Çocuklar bakın bu üçgen çizme sorularında en pratik yöntem şu. Kaç tane noktamız var? Toplam 9 tane. 9'un üçlüsü diyeceksiniz, tamam. Ama bakın bunlardan aynı doğru üzerinde olanlar doğrusal olacağı için üçgen oluşturur mu? Ahmet? Oluşturmaz değil mi oğlum? O zaman bak şurada aynı doğru üzerinden kaç tane var? 1, 2, 3, 4. 4'ün üçlüsü. Evet Musab Selim bak. 1, 2, 3, 4, 5. 5'in üçlüsünü de çıkartacağız oğlum. Çünkü bunlar üçgen oluşturmaz. Sorumuzun cevabı bu işlemin sonucu çocuklar. İkinci yol olarak şöyle diyebiliriz çocuklar. Bakın ikinci yol. İkinci yol. Şimdi bak bir üçgen çizebilmem için mesela iki tanesi burada, bir tanesi burada olabilir değil mi? Ya da tam tersi bakın. Ya ikisi altta olacak, biri üstte olacak. O zaman bak ya 1, 2, 3, 4, 5 buradan iki nokta seçeceğim. 5'in ikilisi çarpı alttaki 4 noktadan birini seçeceğim. Veya alttan ikili seçeceğim. 4'ün ikilisi çarpı üst taraftan 5'in birlisini seçeceğim. Evet ikisi de çocuklar aynı sonucu verir. Ama ben size şöyle söyleyeyim. Üçgen sorularında işte şurada kaç nokta, bu noktadan kaç tane üçgen oluşabilir falan gibi sorularda tüm noktaları sayın. Üçlüsünü alın. Sonra doğrusal olan kaç tane durum varsa onları çıkartın çocuklar. Şekildeki çember ve doğru üzerindeki noktaları köşe kabul eden kaç üçgen çizilebilir? Aynı soru. Şimdi kaç tane noktamız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9'un üçlüsü. Ne yapacaktım olsan? Doğrusal olanları çıkartacaktım. Doğrusal olan ne var? 1, 2, 3, 4. 4'ün üçlüsünü çıkaracağız. İşte bu işlemin sonucu çocuklar bize cevabı verir. Peki. 20. soru. 6 tane çemberin en çok kaç kesişme noktası vardır? Çocuklar şimdi bir defa çemberlerin kesişebilmesi için en az 2 tane çemberin bir araya gelmesi lazım değil mi? O zaman 6 taneden kaç tane ikili grup oluşturabiliriz? Bunu soruyor yani bize. Peki çemberler kesiştikleri zaman bakın 2 nokta birden kesişiyorlar. Çarpı 2. 6'nın ikilisi nedir? 6 çarpı 5, 30 bölü 2, 15, 15 çarpı 2. Toplam 30 tane kesişme noktası oluşabilir çocuklar. Diyor ki kenarları çakışık olmayan 7 kare en çok kaç kesişme noktası oluşturur? Şimdi çocuklar bakın bir defa kesişebilmeler için iki karenin bir araya gelmesi lazım. Yani kaç tane böyle ikilik kare grubu oluşturabiliriz? 7'nin ikilisi. Peki şimdi kareyi düşünelim. Şöyle bir şekil. Şöyle çizelim isterseniz. Bir tane daha çizelim şöyle. Değil mi? Şöyle bir şey. Evet. Kaç nokta kesişti? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nokta kesişti çocuklar. Çarpı 8. Çocuklar bakın bunda da şöyle bir kuralımız var. Düzlemde kenarları çakışık olmayan iki çokgen en fazla kenar sayısının iki katı kadar noktada kesişir. Mesela üçgen deseydi çocuklar, bunlar üçgen olsaydı çarpı 6 diyecektik. Üçgenin üçgen olduğu için 3 kere 2 6. Beşgen olsa çarpı 10 diyecektik. Bunu da bilmiş olun. Evet çocuklar, kombinasyon konusu bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize sevgiler, selamlar.